Değerli katılımcılar, biraz önce söylemiştim bu konuya geleceğim diye. Bir söz var. Yalan dört nala gider, hakikat ise adım adım ama günün sonunda hakikat vaktinden önce ulaşacağı menzile ulaşır. Tohum konusunda özellikle zaman zaman dozaj da artırarak Türkiye'nin tohumculukta İsrail'e bağımlı olduğu yönünde bir takım tezviratlar yapılıyor. Biz bu konuyu farklı platformlarda, farklı vesilelerle açıklığa kavuşturuyoruz. <clears throat> Ancak bu çok önemli kongre vesilesiyle buradan tekraren bu haksız tezviratı açıklığa kavuşturmak istiyorum. Biz İsrail'den bir adet bile tohum almıyoruz. Bu konuyu bırakın siyasi mülahazaları, tohumculuk sektörümüzün töhmet altında bırakılması pahasına yapılan bu yorumları sektör adına bir bakan olarak hiçbir şekilde kabul etmediğimi de huzurlarınızda tekraren ifade etmek istiyorum. Şu anda bütün dünyadan bağlantılarımız kopsa bile ülkemizin gıda arz güvenliğine etki edecek tohumculuk anlamında hiçbir sorunumuz yoktur, olmayacaktır. Bir kez daha tekrar edelim yüksek sesle. Türkiye tohum konusunda kendine yeten ve tohum ihraç eden bir ülkedir. Dünyada tohumculuk konusunda artık otorite olarak kabul edilen bir ülkedir. Bu ülkenin pırıl pırıl gençleri, pırıl pırıl mühendisleri, pırıl pırıl insanları, firmaları bu sektörü geliştirmek için gecesini gündüzüne katmaktadır. Bu baba yiğitler olduğu sürece bizim ne İsrail'e ne de başka herhangi bir ülkeye ihtiyacımız yoktur. Tekraren teşekkür ediyorum sektöre.
Bakanlığımızın destekleri, sizlerin gayretleri, üreticimizin de alın teriyle çok şükür tohumculukta geldiğimiz bu noktayı başkanım ilk 5 dedi, ben onu hemen kayda aldım. Dolayısıyla hedefimiz o. Dünyada ilk 5 ülke arasına hızlıca girme konusunda gayretlerimiz de devam edecek inşallah. Bir başka konu.
Getting its power from the Seed Law 5553 with 7 sub-unions and thousands of members, the highest industrialists and distributors, it is the foundation of plant production. Established in 2008 and completed its institutional structure rapidly. All stakeholders in the seed sector that understand the importance of being a family, our country's seed sector, and to be effective in the global seed market. TÜRKTOHUM Development Project, prepared with the contributions of Turkey Industry Management and Administration Institute on the workshop that it organizes. TÜRKTOHUM contributes to development of the Turkish seed industry by providing participation and in the media and works tirelessly to inform the public about the seed sector accurately. Needed domestically and ensure food security. With the vision of creating a sustainable
Türkiye'nin geleceği olan tarıma, tarımın vazgeçilmezi olan tohumculuğa büyük katkılar sunacağına inandığımız 8. Uluslararası Tohumculuk Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri şahsım ve Türkiye Tohumcular Birliği adı aynı zamanda sektörümüzün geleceğini de şekillendirecek küresel bir platform niteliği taşımaktadır. Sektöründe uluslararası işbirliğini güçlendireceğine, yeni ufuklar açacağına olan inancımız tamdır. Sayın Bakanım, değerli misafirler, kongremizde sizlerin önderliğinde hayata geçen yeni tarım politikalarında desteklemelerden ihracata, tohumculuk üretim teknolojilerine, tarım ve ormancılık sektörümüzün son